Selam arkadaşlar. Süper trend. Bu grafiğe nasıl konur süper trend ve nelere dikkat edilir onu göstereceğiz. Şimdi buradan göstergeler bölümünden süper yazınca süper trend yazıyor. Süper trend Evergreen 9.98K ve de burada ne var? Kıvanç Özbilginç. Bu da var. İkisi de var yani. Ben bunu kullanıyorum. Bu da aynı şekilde işliyor. Bir farkı yok. Bir kere üstüne tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra zaten ekranınıza geliyor Süper Trend. Burada al sat sinyalleri veriyor. Şuradan bir ayarlara bakalım. Ayarlarda stil bölümünde hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bu şekilde kalıyor. Görünürlükte hiçbir şey yapmıyorsunuz. Girdiler. Girdilerde de herhangi bir şekilde yapmıyorsunuz. Sadece burada şu ayarlarda özellikle bakın. Bu ayarları değiştirirsiniz. Bakın burada buy falan demiyor. Sell demiyor. Bakın show buy. Bunu verdikten sonra sell, buy. Bu on off seçenekleri falan var. Bunlara herhangi bir şekilde hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bu ayarlar bu şekilde kalıyor. Hiç dokunmadan bu şekilde bakıyorsunuz. Burada ne yapıyor Süper Trend? Burada bankacılık endeksi var. Burada sistem sata dönüyor. Bakın satta sürekli. Şurada ala dönüyor. Tekrardan sata dönüyor. Burada ala dönüyor sistem. Aldan sonra buraya kadar yükseliyor ve tekrardan sata, tekrardan ala dönüyor. Şimdi bunu başka bir şeyde de bir bakalım mesela. Burada mesela şey bakalım. Astor'a bir bakalım. Astor'daki çizimleri bir kaldırayım. Bakın burada da aynı şekilde. Geçmişten şöyle bir bakalım. Al, bu banttan alıyor. Burada sana sat diyor. Al, sat, al, sat, al, sat. En son buralarda al demiş. 70 seviyelerinde, 72 seviyelerinde al demiş. Bakın burada da 127 seviyesinde de sana sat diyor. Bakın 127 seviyesinde sat derken şuradan da bir tane Fibonacci atalım. En tepeden en dibe bir Fibonacci atalım. Fibonacci 0.786 131 TL altın oranı. Bak buraya geliyor. Buraya geldikten sonra da hareket şeyde burası da zaten sata dönüyor. Birbirine uyumlu bir şekilde. Hatta Fibonacci'yi kaldıralım. Bir de hareketli ortalamaya bakalım. İkisi beraber nasıl çalışıyor? Şurayı da bir aşağıya bir çekelim. Hareketli ortalamaya şöyle bir üstüne koyalım. Özellikle burada 21 günlük hareketli ortalama çok güzel çalışır. Zaten göstergede 10 günlükten tekabül ediyor. Birbirine uyumlu bir şekilde. Bunu mesela 21 yaptık. Bu çizgisi sarı arkadaşlar. Bakın burada sat diyor. Onun sat dediği yerde de 21 günlük hareketli ortalama da kırılıyor bakın. Böyle büyüteyim. Onun sat dediği yerde de 21 günlük hareketli ortalama kırılıyor. Yani birbirine uyumlu bir şekilde çalışıyor. Bakın burada da al dediği yere bakın. 21 günlük hareketli ortalamanın üzerine geçiyor. 71 seviyesinde.
Buy da 74 seviyesinde veriyor. Al. Görüyor musunuz? Bununla da güzel bir şekilde, uyumlu bir şekilde çalışıyor. Süper Trend'in kullanımı bu şekilde otomatik olarak dediğim gibi herhangi bir şekilde ayarlar bölümünde herhangi bir şey yapmıyorsunuz. Her şey aynı bir şekilde kalıyor. Bu şekilde al sat devam ediyor. Mesela buradan bir de şeye bakalım. Tüpraş'a bir bakalım. Tüpraş'ta bize ne diyecek? Tüpraş'ta bakın burada al diyor şu bölgede. 123 bölgesinde. Kaçta sattırıyor? Burada sattırıyor bakın. Zaten o da kaça tekabül ediyor? 21. Bakın 21 burada kırılıyor. 175'te. Sat da 172. Orada da sat diyor. Sat dedikten sonra şurada bir aldırıp sattırıyor. Burada da al sat yaptırıyor. Ve en son şurada sattırıyor. Kaçta? 152 seviyesine sattırıyor Tüpraş'ı ve hala sistem ala dönmemiş. Sistemin ala dönmesi için burada da zaten ekranda şeyi de görürsünüz yan tarafta. Bakın yan tarafta da gösteriyor zaten. 134 lira. 134 liranın üzerine geçtikten sonra baya döner. 134'ün üzerine geçmeden baya dönmez. Mesela burada başka Türk Hava Yolları'na bir de bakalım. Türk Hava Yolları'nda buy sinyali burada geliyor. Burada aldırıyor sana. Burada bir aldırıyor, sattırıyor. Burada tekrardan aldırıyor ve hala sattırmamış. Nerede sattırır sana? 301 lira ana destek yapmış. 301 lira kırılmadan sana sistem sattırmaz. Süper Trend'in çalışma sistemi göstergeler bölümüne giriyorsunuz. Buradan yazıp tekrardan göstereyim. Bu şekilde ekleyebilirsiniz ekranlarınıza. Buradan da Süper Trend'e bakmış olursunuz.